Günaydın. Bugün ne yiyoruz bakalım kahvaltıda?
Tost.
Tost mu?
Hı?
Bakalım kim yiyecek, hepsini bitirecek. Evet. Kahvaltıdan sonra parka gidelim mi?
Evet.
Hava çok yağmurlu ama.
Güzel.
Evet.
Güzel.
Tamam bakalım. Kahvaltı durumuna göre. İlk önce evde oyun hamuru yapacağız. Sonra park.
Ay ben sen sen yok. Sen
Şemsiyem yok. Alırız aşkım. Küçük.
Ben de büyük.
Sana da büyük.
Ben de.
Tamam.
Ben de bir de kocaman büyük. Büyük.
<laughs>
Büyük.
Hadi bakalım. Bak Azoş bitiriyor. Tostun bir tanesi bitiyor.
Sen de ye.
Ben de yiyeceğim anneciğim. Bugün markete gidelim mi beraber?
Nerede?
Evet. Herkes kendi alışverişini kendisi yapsın, olur mu? Kim yapacak?
Ben. Ben de. Hmm.
Neler alacağız peki marketten?
Oyuncak.
Hayır, oyuncak değil. Mutfak alışverişi. Yiyecek ne alacağız?
Mocak bir şey olmaz.
Yiyecek ne alalım?
Mocak bir şey olmaz. Abudur. Ayağın.
Ama sen yemeğini yemiyorsun anneciğim.
Ayağın. Ay.
Sen yemeğini yemiyorsun. Ne yapacağız o zaman?
Ay ay ay.
Aras hadi bize bir polislerle anını anlat. Ne yaptın polislerle?
Polis. Buldum polise.
Hmm.
Sonra suyamda arabaya buldum.
Kim arabaya vurdu?
Baba.
Ah. Ne zaman vurdu?
Sonra.
Arabayı vurunca mı baba polisler geldi peki? Hı?
Ben yardım.
Tamam, ne zaman geldi?
Yapayım.
Polisler ne zaman geldi?
Sonra.
Hmm. Evet, anlat, dinliyoruz.
Sonra. Ben de polisi sonra.
Hı hı.
Sonra şöyle koşun.
Polise doğru mu koştun?
Evet.
Kaç tane arabayla geldiler peki?
Üç.
Üç mü?
Evet.
Kötü adamlar da mı vardı yoksa?
Evet.
Onları yakaladı mı polisler?
Ben yola yattım.
Tamam, bir daha sıkalım anneciğim.
Ben yola yattım.
Aa.
Evet.
Evet, Azoş tostunu ketçapla seviyor.
Ben adamlara mutlu
Bu şekilde yiyor. Hı hı.
böyle.
Azoş tostunu bitirmek üzere Aras. Sende durumlar nasıl? Hı? Al. Ama bitirmedin, hadi anlat.
Bir de
Polisleri anlatmadın daha.
da suyu verdim sonra dokuz
Hı. Evet.
Sonra bunu şuraya koydum. Şuraya şuraya koydum da şöyle.
Anneciğim kafan karıştı. <laughs>
Bak şöyle koydum.
Evet, bir daha koydum.
Evet.
Ah, aferin ya, harika.
Şimdi anne.
Çok güzel. Yummy. Hadi bakalım. Kahvaltımızı yapıyoruz. Hamur oynayıp markete gidiyoruz, tamam? Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Evet. Hamurda neler yapacağız bugün?
Ben bunu sen.
Ne yapacağız bugün hamurla?
Bu bunu.
Tamam.
Şekillerimiz nerede?
Aldık.
Burada.
Evet. Bakalım kimler neler yapacak?
Ben ben gibi bak.
Tamam, ben bunu aranıza koyayım.
Evet.
Bana kendine Pepe.
Pipetle.
Baba sen bunda sen yap.
Tamam, sarıyı aldım.
Tamam, baba da sana yardım etsin.
Sen de bunda. Bunda.
Tamam. Onu da al.
Ben de bunda. Eğer bundan benim. Bundan benim.
Tamam, ben ortaya koyuyorum.
Bundan benim.
Tamam.
Evet, onlar Azoş'un. Onlar da Aras'ın.
Buyurun.
Azoş, bana orada ne var? Üçgen yapar mısın üçgen şeklini? Evet, bak elindeki. Hı. Hayır, diğeri.
Ben de bu.
Ama senin önünde de var.
Bu üçgen.
Aa, ben bu.
Bu.
Tamam. Sen de onu yap.
Anneni oradan bir parça kes.
Ben de kendim.
Tamam.
Ama daha kimsenin hiç şekli olmamış.
Şimdi sıradan şekillerle yapalım. Önce bunu, önce bunu şöyle genişletelim, olur mu? Tamam, çekilme.
O nerede bizim? Hamur merdanemiz vardı minik. Nerede?
Yok.
Nasıl yok?
Olur.
Baba bizim bu.
Hı.
Böyle yuvarlak yok.
Tamam.
Yok.
Hadi buradan bana bir tane araba yapar mısın? Sen de Aras. Ben şunu Azra'ya genişleteyim.
Ben acık pembe acık.
Evet.
Azıcık pembe mi aldın?
Azoş, Azoş bize cupcake yapsın.
Hadi şuradan şekillerle kes bunu.
Aras da bize araba yapsın. Hadi.
Seninkini de genişleteyim mi?
Evet.
Tamam.
Hı.
Hı.
Aras'ın ifade.
Ben kendime güzel yaptım.
Cüzdan mı yaptın kendine? Oo.
Hmm, içinde doldur o zaman.
Tamam, bunu ben açtım sana.
Ekmek buraya geç.
Tamam.
Bunları
Şuradan biraz şekillerle böl hadi onu.
bir de güzel.
Bunu da mı genişleteyim?
Ben böyle.
Evet, onu yapabilirsin anneciğim.
Tamam. Yap bakalım.
Böyle pembe olsun.
Biraz da pembe mi?
Kubi sen de yap, onlar görsün.
Şimdi siz kaç yaşındaydınız?
Ben bir.
Üç.
Üç.
Evet, üç. Sen üç yaşındasın. Ah, bunu da genişlettim. Hadi şuradan şekillerle kes.
Bir de şunu. Bir de şunu.
Tamam, bir de bunu. Hadi şuradan şekilleri batır.
Yok.
Ama onları hep koyuyordun üstüne.
Tekerlek yap hadi.
Ama
Bak Azoş ne yapıyor? Bak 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 Azoş ne yapıyor? Azoş ne yapıyor?
Sen ne yapıyorsun Azoş?
ben.
Ne o?
Ne?
Köpük hamur mu o? Ne?
Ne?
Köpük hamurla ne yaptın?
Aa, sen kare parça mı yaptın?
Ne yaptın?
Ha, bakayım, çok güzel. Oo, <laughs> diş mi yaptın? Annene göster.
Çok güzel.
Şunu.
Bir de bunu mu? Tamam. Teker yapalım hadi.
Hı.
Şu teker burada. Al. Şimdi buradan bir tane teker yapalım.
Evet. Şunu.
Şu teker bir.
Şunu.
Ama içine koymayın. Araba yapacağız ya.
<laughs>
Şu teker iki.
Evet.
Tamam. Getir buraya.
Hı.
Şuraya koyalım. Teker bir.
Azoş sanki bu çok fazla olmuş anneciğim.
Teker iki.
Biraz böl istersen.
<clears throat>
Hı?
Bir şunu takın.
Dur. Oradan bir araba yapalım.
Baba ben aş yapacağım.
Ne yapacaksın?
Aş.
Ağaç.
Yapacağım.
Aa, Azoş ne yaptı bakın. Azoş bunlar ne?
Çekil.
Hangi şekil?
Ne yapalım bunlarla?
Söyle bize hadi.
Bununla egzoz yapalım gel.
Bu üçgen galiba, değil
Yok ya baba.
Egzoz, arabanın, tamam, arabanın egzozu yapalım.
mi? Evet, bu da altıgen.
Hı.
Evet.
Bu ne?
Tamam.
Göremedim.
Şöyle bunda.
Şundan bir tane pencere yapalım mı cam?
Hmm, yarım daire olmuş o da.
Bunda şunu. Bir
Şundan bir tane de cam yapalım. Hı.
bir de bir de şunu.
Aras araba yapıyor bakın.
Size bunu yaptım.
Evet.
Bu ne? Korumalık mı? Evet.
Bunu.
Aras araban çok güzel olmuş. Bir bakabilir miyim?
Hı.
Bunu.
<laughs> Evet, eserimiz.
Paşa.
Pasta mı?
Hmm.
Hmm, teşekkür ederim.
<laughs> Ay, teşekkür ederim aşkım.
Aras'a da ver.
Hmm.
Aras da yesin. Aras'a da ver. Ah,
Ben sana.
Düşündü.
tamam, ben sana vereyim pasta dilimi.
Tamam, ağzına almıyoruz.
Aferin.
Ağzına almıyoruz.
Sana
Tamam.
ben. Bir de bana.
Bir de sana.
Bu benim.
Tamam.
Evet. Şimdi hamurdan sonra hangi etkinliği yapalım?
Bak.
Ne yapalım?
Boyama yapalım mı?
Uh-uh.
Yapmayalım.
Azucum hayır.
<laughs> Ver, tamam ver.
Evet. Zor da olsa başardık Azoş'a şekilleri yaptırmaya.
Getir.
Bakayım.
Getir.
Çok güzel.
Bu da son.
Kelebek mi kaldı?
Hadi. Hadi.
Evet.
Bastır. Diğerleri gibi bastır. Güzel bastır ha. Bastır.
Bacak, bacak,
<laughs>
Tamam.
bacak, bacak.
Harikasın aşkım.
Bir, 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 no.
Dur tamam, <laughs> sakin sakin. Bu da kelebek.
Bitti. Bize yaptığın
Az, az,
Son bu.
şekilleri say.
Bu ne?
Azoş'a alkış.
Son bu.
Bravo.
Al, son mu?
Son bu.
O da mı? Tamam. Bir de onu yapalım. Bu kelebek babacığım.
Bu ne?
O iki, bir, iki, üç, dört,
Altıgen.
Bu ne?
beş, altıgen.
Bu ne?
O yarım ay. Bu yuvarlak.
Bu ne?
Bu kare.
Bu ne?
Tamam dur. Sana da birazdan rakamları yaptıracağız. Tamam mı?
<laughs>
Getir.
Aa, şimdi de yıldız mı yapıyorsun Azoş?
Koy aşkım. Bastır. <laughs> Tamam.
Şunu bu.
Sonra o mu?
Hı.
Tamam. Sen sevdin galiba hamur işini.
Evet.
Çok mu sevdin?
Hı.
Tamam.
Baba şunu kucağına tutacağım.
Sana, ben sana yenilerini alayım. Tamam. Azra'ya yardım edeyim ondan sonra olur mu? Bekle.
Geç.
Dur bekle, düşersin.
Evet, ikizler, ikizsel sorunlar.
Geç. Geç. Sonra bu.
Tamam. Ondan sonra bitiyor ama değil mi?
Evet.
Tamam. Çünkü arasında hamurlarını yapmamız lazım. <laughs> Tamam. Sakin örümcek adam gel. Tamam gel. Bu bu bu. Bu. Bastır.
Hı.
Buraya bir şey koy.
Buna mı koyalım?
Tam hamuruna bastır anneciğim şekli.
Tamam getir. Koy.
İkisini koy.
Tamam ikisine koy. Şöyle Mu çıkartacağız?
Evet.
Çıkar.
Ama
Hayır, oraya koyma ayağını.
<laughs>
ama
Şimdi sen de rakamları yapacağız, tamam mı?
evet.
Tamam.
Bunda. Bunda.
Nelerini yaptın Aras?
Evet. O Aras, rakamları bitirdin mi? Bir göster bakalım.
Evet. Kocaman.
Bir de bak sıraladık böyle değil mi?
Evet.
Azoş sen? Sen de bunları mı yaptın?
Az önce şekilleri yapmış.
Hmm.
Hmm, bakın.
Hmm.
<laughs> Bu ne? Bu ne? Bunun adı ne Azoş?
Yedi.
Hayır, kelebek.
Hayır.
Yedi.
Yıldızı göster.
Yedi.
Çiçek hangisi? Evet. Üçgen hangisi üçgen?
Bu.
Evet.
Annenize bay bay yapın hadi.
Bye bye.
Sen de yap. Sen de yap.
Bye bye.
Bye bye. <laughs>